Düşünsene buradan çıkıyorsun gidiyorsun ölüyorsun amına koyayım. Tabuta sığmıyor. Ananı sikeyim.
Omuzlar. Kolunu kesmeye zorunda kalıyorlar.
Obez olacağıma kanser olurum daha iyi amına.
Neden? Neden kanserlilik amına koyayım?
En azından ne?
Niye obezlik? Niye kanserlik?
Obezlik kötü bir şey. Obez ve yaşlı ölmek mi istersin hiçbir sik yapamadan yoksa fit her siki yapmış ve normal fit vücutla mı ölmek istersin?
Fit vücutla.
Sorunun cevabını sen kendin verdin.
Doğru amına koyayım. Hani bilmiyorum ki.
Ne lan?